Kıymetli hemşerilerim, basınımızın kıymetli temsilcileri, sizleri sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Düzce'de göreve başladığımız tarihten bu tarafa Necip milletimize en güzel şekilde hizmet etmek ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etmek için yoğun bir çaba gösteriyoruz. Bu bağlamda Düzce'mizin huzur ve güvenliği için asayiş alanında gerçekleştirdiğimiz çalışmaları kamuoyu ile düzenli olarak paylaşmaya devam ediyoruz. İlimizde iki bin yirmi beş yılında kişilere karşı üç bin altı yüz yedi, mal varlığına karşı yedi yüz yetmiş iki, millete ve devlete karşı yüz seksen iki, takibi gereken ise iki bin beş yüz altmış bir ve topluma karşı suçlarda yedi yüz doksan olmak üzere toplam yedi bin dokuz yüz on iki olay meydana gelmiştir. Geçen yılın aynı dönemle kıyasladığımızda aldığımız tedbirlerle olay sayılarında yüzde onluk bir azalış sağlanmıştır. Tüm suç olaylarında göreve başladığımız iki bin yirmi üç Ağustos ayından bugüne aldığımız tedbirler ve önleyici çalışmalarla yakaladığımız olaylardaki düşme eğiliminin istikrarlı bir şekilde devam ettiğini memnuniyetle müşahede ediyoruz. Bu minvalde ilimizde iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarında kişilere karşı işlenen suçlarda yüzde on bir oranında düşüş meydana gelmiş, iki bin yirmi beş yılında meydana gelen olayların yüzde doksan dokuz nokta altmış sekizi aydınlatılmıştır. iki bin yirmi beş yılında mal varlığına karşı işlenen suçlarda bir önceki yıla oranla yüzde yirmi dört düşüş meydana gelmiş, aydınlatma oranında ise yüzde bir artış gerçekleşerek iki bin yirmi beş yılında meydana gelen olayların yüzde doksan beş nokta dokuzu aydınlatılmıştır. Ayrıca her zaman ifade ettiğimiz üzere firari suçluların sokaklarımızda gezmesine ve vatandaşlarımızın huzurunu kaçırmalarına asla müsaade edilmeyeceği motivasyon ve kararlılığıyla iki bin yirmi beş yılında yaptığımız çalışmalarda toplam iki bin iki yüz altmış sekiz şahıs yakalanarak adli makamlara sevk edilmiştir. Yine kolluk görevlilerimizin iki bin yirmi beş yılında ruhsatsız silah ve silah kaçakçılığına yönelik gerçekleştirdiği operasyonlar sonucunda çeşitli efsafta toplam beş yüz kırk dokuz ruhsatsız silah ele geçirilmiş, dört yüz seksen dokuz şahıs hakkında işlem yapılmıştır. Kıymetli Düzceliler, halkımızı, gençlerimizi zehirlemeye çalışan uyuşturucu tacirlerine ve sokak satıcılarına asla geçit vermiyoruz. Bu kapsamda iki bin yirmi beş yılında ilimiz genelinde uyuşturucu imal ve ticaretine yönelik gerçekleştirilen yüz doksan üç operasyonda iki yüz on altı şahıs gözaltına alınmış, yüz elli şahıs tutuklanmıştır.
Yine uyuşturucu ile mücadele kapsamında gerçekleştirilen bin yedi yüz yirmi iki denetimde bin iki yüz altmış bir şahıs gözaltına alınmış, doksan iki şahıs tutuklanmıştır. Emniyet ve jandarmamız tarafından uyuşturucu ile mücadele kapsamında iki bin yirmi beş yılında iki bin iki yüz altmış dokuz gram metamfetamin, on beş bin sekiz yüz elli dört gram esrar, on bin yedi yüz elli yedi gram bonzai, beş bin yedi yüz yirmi dört adet sentetik ecza, bin yüz kırk bir kök Hint keneviri ele geçirilmiştir. Çağımızın en büyük sorunlarından biri olan uyuşturucu ile mücadele temel öncelik alanlarımızdan birisi olup tüm vatandaşlarımızın bu hususta güvenlik güçlerimize destek olmalarını, çevrelerinde şüphelerini çeken konularda yüz on iki acil çağrı merkezlerimizi çekinmeden bilgilendirmelerini beklediğimizi bir kez daha ifade etmek isterim. Emin olun, her bir ihbar en ince şekilde değerlendirilerek güvenlik stratejilerimiz için bizlere yol gösterici olmaktadır. Hiç şüphesiz tüm milletimizi hedef alan bu mücadele biz kararlılıkla yol alsak da aziz milletimizin güçlü desteği alacağımız sonucun başarı oranını artıracaktır. İlimiz sınırları içinde vatandaşımızın canına ve malına göz diken organize suç çetelerine nefes aldırmamaya kararlıyız. Bu amaç doğrultusunda iki bin yirmi beş yılında organize suçlarla mücadeleye yönelik on dokuz operasyon gerçekleştirilmiş, yirmi dört şahıs gözaltına alınmış, gözaltına alınan şahıslardan biri tutuklanmıştır. dört bin dört yüz on litre kaçak akaryakıt, kırk iki milyon dört yüz altmış dört bin dört yüz adet makaron, yedi bin seksen iki kilo kaçak tütün, beş yüz altmış altı litre kaçak alkol, yüz kırk üç adet kaçak cep telefonu ele geçirilmiştir. Yine iki bin yirmi beş yılında ilimiz sınırları içerisinde terör örgütü P K K'ya yönelik on bir operasyon gerçekleştirilmiş, beş şahıs gözaltına alınmış, bir şahıs tutuklanmıştır. FETÖ terör örgütüne yönelik gerçekleştirilen on dört operasyonda on üç şahıs, DAEŞ terör örgütüne yönelik ise on sekiz operasyonda on sekiz şahıs gözaltına alınmıştır. Gözaltına alınan şahıslardan ikisi tutuklanmıştır. Ülkemizin bölünmez bütünlüğüne kasteden terör örgütleriyle amansız mücadelemiz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da aralıksız şekilde sürdürülecektir. Göçmen kaçakçılığı ve insan ticareti olaylarında ise iki bin yirmi beş yılında düzensiz göçle mücadeleye yönelik yüz yirmi sekiz operasyon gerçekleştirilmiştir.
Yapılan operasyonlarda yakalanan yirmi üç organizatörden on ikisi tutuklanmıştır. dokuz bin iki yüz yetmiş dokuz yabancı uyruklu şahıs kontrol edilmiş, tespit edilen iki yüz yetmiş dokuz düzensiz göçmen ülkesine gönderilmek üzere geri gönderme merkezlerine teslim edilmiştir. Ayrıca göç yönetimi ve bu alandaki çalışmaların etkinliğini artırmak amacıyla hizmete aldığımız mobil göç noktamız ile denetim çalışmalarımız sürmektedir. Sevgili Düzceliler, teknolojik gelişmelerle birlikte internet kullanımının artmasıyla her geçen gün siber suçlarla daha fazla karşılaşır hale geldik. iki bin yirmi beş yılında emniyet ve jandarma birimlerimizce siber suçlarla mücadele kapsamında yürütülen siber devriyelerde toplam yüz yetmiş iki suç unsuru içerikli hesap ya da şahıs tespit edilmiş, iki yüz yirmi beş şahsa işlem yapılmış, on altı şahıs tutuklanmıştır. Bu noktada vatandaşlarımızı özellikle sosyal mecralarda tanımadıkları şahıslardan gelen linkleri tıklamamaya, kişisel bilgilerini paylaşmamaya ve telefon dolandırıcılarına karşı dikkatli olmaya davet ediyor. Kendilerini polis, asker veya savcı olarak tanıtıp sizden para isteyen kişilere itibar etmemelerini beklediğimizi bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Kıymetli hemşerilerim, artan araç sayısı ve trafik yoğunluğuna paralel olarak ilimizde trafik denetimlerimizi de düzenli olarak artırmaktayız. iki bin yirmi beş yılında ilimiz genelinde alınan trafik tedbirleri kapsamında beş yüz altmış iki bin altı yüz yetmiş dokuz araç denetlenmiş, yüz bin altı yüz yirmi araca işlem uygulanmıştır. iki bin yirmi beş yılında çakarlı araçlara yönelik uygulamalarımızda altı bin beş yüz kırk yedi araç denetlenmiş, çakar kullandığı tespit edilen beş araca işlem yapılmıştır. Okul servislerine yönelik denetimlerde ise beş bin beş yüz kırk sekiz araç kontrol edilmiş, bu araçlardan üç yüz otuz üçüne işlem yapılmıştır. Trafikte çevreye rahatsızlık veren araçlara yönelik yapılan denetimlerde otuz araca drift yapmaktan toplam bir milyon üç yüz doksan bir bin yedi yüz altmış T L cezai işlem uygulanmış, araçlar altmış gün trafikten men edilmiş, sürücü belgelerine altmış gün süreyle el konulmuş, şahıslar psikoteknik denetim için psikiyatri bölümlerine sevk edilmiştir.
beş yıl içinde aynı fiili işleyen sürücülerin sürücü belgeleri ise iptal edilmektedir. Öte yandan yüz doksan altı araca abartı egzozdan toplam bir milyon sekiz yüz on altı bin üç yüz otuz iki T L cezai işlem uygulanmış, araçlar egzozların sökümü için trafikten men edilmiştir. Yine sekiz yüz on üç araca yüksek sesle müzik dinlemekten toplam sekiz yüz yedi bin üç yüz dokuz T L cezai işlem uygulanmış, araçlar sistemin sökülmesi için trafikten men edilmiştir. Çevreye rahatsızlık veren sürücülere yönelik işlem yapılan araç sayısında geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi dokuz artış sağlanmıştır. Geçiş üstünlüğüne sahip ambulans, itfaiye gibi araçlara yol vermeyen sürücülerin ise sürücü belgelerine el konularak Karayolları Trafik Kanunu kırk beşinci maddesi gereğince sürücü olup olamayacağının tekrar değerlendirilmesi için hastaneye sevk edilmeleri sağlanmaktadır. Bu vesileyle hayati durumlara müdahale etmek üzere geçiş üstünlüğü kullanan kamu araçlarımıza yol verme konusunda hassasiyet gösteren sürücülerimize samimiyetle teşekkür ediyor. Bu hassasiyeti göstermeyen sürücülerimizin ise en ağır müeyyidelerle karşılaşmaları konusunda azami duyarlılığa sahip olduğumuzun bilinmesini önemle hatırlatıyorum.